E alsana.
Hı? Ha, alacağım. Görmemişim ben onu.
Ha, görmezsin tabii. Senden başka, senden başka.
Kader, sulluk yapma.
Ya abla anlatsana hadi.
Ya niye anlatacağım ki?
Bahçede canım. Kemal'le olanları.
Kader vallahi sana gün doğdu yani.
Mimar Kemal aşkını itiraf etti mi? Ha? Seni seviyorum Bahar. Biricik aşkım. Baharım.
Kader! Aa, çok komik Kader. Seni bir yakalarsam.
Kızım ne oluyor?
Anneciğim yok bir şey.
Ya anne ben öyle kendi kendime şarkı söylüyorum. Ablama bir haller oluyor.
Anneciğim şu deli kızını alır mısın başımdan?
Anlatmazsan susmam. Senden başka, senden başka, senden başka.
Kızım anlat da sussun bari.
İyi tamam anlatacağım. Ama önce bulaşıkları bitireyim ben.
Onları ben hallederim ablacığım. Hadi sen geç bakayım şöyle.
Ya tamam.
Kader, kızım bir yerinize bir şey olacak.
Yani abla şimdi Kemal senin sevgilin mi?
Şşş, ne sevgilisi? Konuşuyorlar onlar. Konuştuğu çocuk. Öyle sevgili mevgili deme oğlu orta, ayıp.
Ha, pardon anne. Ee, yani abla şimdi Mimar Kemal senin konuştuğun çocuk mu?
Ya Kader böyle şeyler deme.
Allah sizi hep iyi insanlarla karşılaştırsın yavrum. Kemal iyi çocuk. Yani belli ailesi çok iyi yetiştirmiş. Ona hiçbir lafım yok. Olamaz zaten yani. Asla. Çok efendi. Sana da bakıyorum son zamanlarda. İzliyorum. Yüzün gülüyor bari. Çok şükür diyorum. Çok şükür. Benim gül yüzlüm de gülüyor işte sonunda. Benim gül yüzlüm de işte sonunda mutluluğu tanıdı, bildi diyorum. Baharım. İlk göz ağrım. Tabii herkesin yavrusu kendine güzel muhakkak ama ama benim çocuklarım bir başka güzel. Hemen tanırlar, hemen inanırlar, hemen severler. Herkesi kendileri gibi bilirler. Herkesin içi kendi içleri gibi öyle aydınlık zannederler.
Bahar, sen şu kadarcıktın daha çalışmaya başladığında. Nasıl üzüldüm, nasıl ağladım. Sonra dedim ki iyi olur. İşte insanları tanır. Öyle avuttum kendimi.
Anne. Ağlıyor musun sen?
Ay yok canım, ağlamıyorum.
Canım benim.
Ama yani insan ne zorluklarla büyütüyor kuz. Sonra biri gelecek, üzecek diye korkuyor.
Annem.
Diyeceğim o ki yani dikkatli olun, öyle herkesi kendiniz gibi bilmeyin. İnsanoğlu kötü. Acımasız. Allah hep iyi insanlar çıkarsın önünüze.
Anne, merak etme. Anladık biz. Anne, seni çok seviyorum.
Ben de sizi seviyorum kuzum.